Bilmiyorum. Teoride yani.
Doran'ı sat al.
İşte teoride öyle düşünüyorum. Bakalım bir deneyeceğim.
Şey hakikaten şeyden uzunmuş ya. Hani Anivia'dan uzunmuş. 25 kadar uzunmuş. Baron kesmiş.
Don't be a scaredy cat.
Double kill. Triple kill. Quadro kill. Hadi lan.
Penta!
Vallahi. Siktir lan.
Penta!
Quadro kill.
Penta!
Oh my god.
Penta!
Pentakill. Oh my god. What the fuck is going on ya? Lan gene mi ben amına koyayım ya? Ya oğlum yeter la. Vallahi yeter la. Ulan hep mi benim başıma gelecek oğlum, adam durduk yere gene penta aldı ya. Maça gel la. 26-43 herif penta aldı ya. Koy lan bunu da koy. Anasını satayım.
Come out, come out, wherever.
Adamlarda baron var. Annie pentakill atıyor ya. Kimi kaç kişi?